Duru güzelliğiyle her zaman dikkat çeken Fahriye Evcen, geçtiğimiz günlerde otuz yedi yaşına girmişti. Ki çocuk annesi Fahriye Evcen kısa bir süre önce doğum yapmasına rağmen eski fit haline kısa sürede dönmüştü. Burak Özçivit ile mutlu bir evliliği olan güzel oyuncu Fahriye Evcen, tatil sezonunu bir açtı, bir açtı. Güzel oyuncu Fahriye Evcen son olarak siyah bikinisi ile tatil pozları vermişti. Ünlü çift son olarak ise tekne ile açıldıkları anlardan kareler paylaştı. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit teknede aşk pozlarıyla adeta nispet yaptı.